Herkese merhaba arkadaşlar. Ares'i göstereceğim bugün sizlere. Tavuklar hepsi dışarıdalar. Ares. Bakın Ares büyüdü. Işık biraz tersten geliyor. Oğlum gel. Oğlum. Şşt. Dur dur, ısırma telefonu. Gel bir kovala beni, gel. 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 Tavuklar salınık. Ares'in yemini yiyorlar. Onu bir alalım orada. Çekilin bakayım. Şöyle gölgeye koyalım. Ares'in yemini yemesinler. Evet. Kümesler. Birazdan kümesleri temizleyeceğim. Lekem var derler. Burada Wheaton'lar. Burada da cemaniler. Ares kovalama oğlum. Kovalama eşelensinler. Kovalama eşelensinler. Hadi beni bir kovala gel. Gel. Gel beni bir kovala. Gel oğlum. Ares. Beni bir kovala gel. Gel. Ares 4 aylık arkadaşlar. 15 Aralık doğumlu olması lazım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, evet. 4 ay, 4 ayı biraz geçti. Daha önce söylemiştim. Bursa'dan aldık bunu. Karaboğa torunu kendisi. Jönoğlu. Nokta oğlu. Jön ve noktanın oğlu. Yani gelişimi gayet güzel. İri. Güzel bir köpek. Tavuklara hiçbir şey yapmıyor. İşte tilkileri falan kovalıyor bu şeylerin, çitlerin arkasından. Havada kartal var. Bakın görünebiliyor mu bilmiyorum. Tavuklar ondan korktu. Bakın. Tavuklar bundan korktu arkadaşlar. Kartal değil de ne bu ya? Şahin de değil. Bir yırtıcı kuş ama karga kovalıyor. Anlayamadım ne olduğunu. Evet. Korkmayın, Ares onu yer. Bahçemiz yeşillendi, bahar geldi. Bakın. Güzel oldu. Ares. Ares. Oğlum. Gel.
Bakalım Hint'le diğer horoz birbirine girmesinler. Evet, kümesimiz 6 gün önce gelmiştim en son. 6 günlük yumurtalarımız burada. Bakın şöyle. Hepsi tazecik. Ares gel oğlum. Onun dışında cemani yumurtalarımız. Cemani isteyenler. Kaliteli cemani isteyenler. Yumurtalarımız burada. Bak tavuklar zaten kolluğa girmişler yumurtlamak için. İşte şu an 3 tavuk birden yumurtlayacak. Bunlar da 6 günlük cemani yumurtalarımız. Gel oğlum gel. Ürkütme tavukları gel. Gel. Gel oynayalım hadi gel. Ares gel oynayalım. Gel oğlum. Hadi sen gölgede uyu biraz. Bak ağzın çamur, pantolonunu çamur yaptın. Çamur yapma pantolonunu. Senin tasman nereye gitti? Kim aldı tasmanı? Küçüldü mü yoksa? Ares tasman nerede? Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video olsun. Şimdi ben bahçe temizleyeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ares bir hoşça kalın da gel. Elleme tavukların yemine gel. Gel.